Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu platonikler üzerine olacak. Bakalım burada iki desteden yararlanarak açılımda neler olabilir? Evet, aklınızdaki kişi. Bu destemi de karıştırıyorum şimdi. Evet, şimdi açılımımıza başlıyoruz. Bu insana baktığımız zaman özellikle dışarıdan bakıldığında havalı duran, karizmatik duran, yani böyle bir kişi ve dolayısıyla bu anlamda biraz ulaşılması zor gelebilir. Ama bir taraftan da bu insanla konuşmaya başladığınızda hızlı bir şekilde kaynaşabilme potansiyeli var. Bunun sebebi de hayatında sevgili yerine daha ziyade arkadaşlıkları tercih eden biri olması. Çünkü daha öncesinde böyle tutunma derecesinde, yani her şeyi tüketen bir tutkuyla beraberinde bir ilişki yaşamış ve bu ilişki onu biraz zora sokmuş. Aşık olma halini, kendisinin aşık halini pek beğenmemiş. Onu söyleyebiliriz. Hani dolayısıyla şu anda çok böyle aşk arıyor falan diyemeyiz. Evet, böyle ateşli bir insan, hani böyle girişken bir insan. Bu da sizi ürkütüyor zaten. Öyle de bir durum var. Yani hani ben onun yanında böyle hani sönük kalır mıyım ya da bir şekilde uyumsuz olur muyum? Daha böyle dışa dönük, daha böyle girift, daha böyle nasıl diyelim, hani yırtık tiplere mi daha ziyade meyleder gibi düşündüğünüzde hayatında yani işte amiyane tabirle yırtık insanlar da olmuş. Daha böyle sessiz insanlar da olmuş, arkadaşlık ettiği, flört ettiği vesaire. Dolayısıyla bu bir kıstas değil. Yani dolayısıyla bununla alakalı bir ön yargı veya bir endişeye kapılıp hani kendi önünüzü bloke etmenin, hani bir kendi önünüzü kesmenin bir anlamı yok Türkçesiyle. Burada karşınızdaki kişi işin açıkçası boyun eğen bir kişi değil. Bir kere onu söyleyebiliriz. Ailesine bile hani böyle istediği zaman hani rest çekebilen, öyle söyleyeyim, hani çekip başka arkadaşında kalabilen falan bir yapısı var. Bu anlamda çok böyle bağlayıcı birisi değil.
Hani birilerine çok bağlı hareket etmiyor ve dışarıdan bakıldığı zaman genel anlamda böyle bir sıcak ama tatlı sert bir havası var. Onu söyleyebiliriz. Yani hızlı bir şekilde bir anda modu değişip de böyle 2-3 tane ters laf edip o sırada hani bir soğuk rüzgarlar estirebilir. Onu söyleyebiliriz. Dolayısıyla insanların sınırlarını bilmesini isteyen biri, genel anlamda hani sempatik diyebiliriz. Onu söyleyebiliriz. Yani bir çekimi var. Bir şekilde baktığımız zaman kendisiyle çok fazla baş başa kalmayan bir insan, onu söyleyebiliriz. Dolayısıyla çünkü sıkılıyor. Dolayısıyla kendisini dışarılara atıyor. Öyle söyleyelim. Hani böyle bir enerjisi biriksin, biraz dinleneyim kafasında falan değil. Biraz böyle hızlı yaşa genç öl tiplerinden. Dolayısıyla çok olgun davranışları bu insandan beklemek pek makul olmaz. Biraz da hani içindekini dışına vuran birisi. Çok ikircikli bir yapısı yok. Hani böyle içinden çok başka bir şey çıkmayacak ama şöyle de bir şey var. Bazen beklenmedik. Yani böyle yanında gördüğünüzde aa onunla mı beraber olmuş, aa eski sevgilisi bu muymuş diyebileceğiniz görüntüdeki veya tarzdaki insanlar da hayatında olmuş. Dolayısıyla bu anlamda bu insanla alakalı cesur olabilirsiniz. Ama ne anlamda cesur olabilirsiniz? İletişim anlamında. Ha, sevgili anlamında biraz daha geriden gelmek doğru olacaktır. Çünkü dediğimiz gibi dostluğu, flört etmeyi, arkadaşlığı kendisine daha ziyade şiar edinmiş artık son dönemlerde. Çünkü hani arkadaşlık artı cinsellik gibi. İnsan arkadaşıyla cinsellik yaşar mı? Bu devirde yaşıyor. Hem de sıkça. Dolayısıyla hani bu ikisi beraber gibi. Çünkü sevgili durumunda, o bir kere aşık olma durumunda hem kendi halini kendi haz etmemiş yani bu durumundan, hem de ailesi bu durumdan hoşlanmamış. Öyle söyleyebiliriz. Yani bir şeyleri daha böyle tüketme, fedakarlık yapma noktasına doğru gitmiş. Yani neredeyse böyle işte 2 ayda falan evlenelim falan diyecekmiş. Orada bir kapılma yaşamış. Onu söyleyebiliriz. Yani biraz mevsim geçişleri gibi böyle bir anda işte mevsim geçişlerinde insan bir anda hasta olur ya, hiç hava soğuk olmamasına rağmen. Yani biraz böyle bir yapısı var. Burcu da bu şekilde, onu da söyleyebiliriz. Böyle o mevsim geçişlerine tekabül edecek tarzda muhtemelen böyle birisi ya öz burcu ya da yükseleninde bunlardan olabilir. İkizler olabilir, balık olabilir, başak olabilir, yay olabilir. Öyle söyleyelim. Onun dışında genel olarak maddi anlamda bir çekim unsuru var. Genelde parasal anlamda dört ayak üstüne düşen bir insan. Bu noktada iyi şansı var. Diğer insanları destekler, bu anlamda yardımcı da olur. Yani akışkan bir para hali olduğu için genel olarak hani gidiyor ama tekrar yerine geliyor falan, onu söyleyebiliriz. Maddi şeylere genel anlamda konfor olarak değer veriyor. Çok marka takıntısı falan yok ama tarza önem veriyor, onu söyleyebiliriz. Genelde etrafında uyumlu insanlar olmasını seviyor. Ev hayatında çok fazla aktif değil.
Öyle bir şey var ama onun dışında hani böyle bir ailesiyle alakalı özel olarak annesine karşı ekstra bilgisi var. Onun dışındaki hani baba dahil tüm akrabalar onun için çok hani daha geri planda, öyle söyleyeyim. Annesiyle alakalı, annesinin çünkü böyle bir üstüne şey yapma, hani aman o bir şey yapmaz gibi, hani böyle ilkokullarda falan olur. Bazı ilk, yani çoğu hepsinde vardır aslında. Yani sınıfın en tembel, en notları düşük çocuklarındandır ama annesi geldiğinde en şahaneymiş gibi öyle bir konuşur ki kompozisyon yazar, yani konferans. Bu çocuk da annesi tarafından öyle büyütülmüş. Yani onu söyleyebiliriz. Benim işte çocuğum çok iyidir, asla şöyle yapmaz falan gibi. Hep bu şekilde yetiştiği için anne onun için hep özel tabii. Ama tabii ki doğru olmasa bile insan karşısında böyle birisi olduğu zaman hoşuna gider. Yani ego diye bir şey var, nefis diye bir şey var. Tabii ki bu kişi de en yakını. Şimdi onun dışında karşısındaki kişilerle genel olarak <clears throat> yani böyle bir orta karar bir iletişimde aslında çok böyle samimi olup çok böyle derinlere inmeyen bir insan. Genel olarak geyik yapmak, işte muhabbet etmek, goy goy takılmak vesaire. Yani bunlar onun hayatında bu şekilde. Küçük şeylerden pek hoşlanmıyor, onu söyleyebiliriz. Yani bu insana bir kitap alsanız yani nefret edebilir bundan bir hediye olarak, onu söyleyebiliriz. Yani hani illa tabii büyük bir şey değil ama en azından işe yarayacak bir şey, onu söyleyebiliriz. Yani bir şeyin manevi değeri olsun falan filan ya boşa gider. Çok anlamıyor böyle şeylerden. Yani çok ilgi alanında değil. Onu söyleyebiliriz. Onun dışında karşısında beklenmeyen engeller gördüğünde mücadele duygusu, hani şevki hızlı bir şekilde kırılıp yolunu değiştirebiliyor. Ümitsizlik hissi çabuk geliyor. Dışarıdan çaktırmıyor, kuyruğu dik tutuyor ama zorluklarla savaşabilme kabiliyetine çok fazla sahip değil. Çünkü çok da gerek de olmamış böyle bir şey yapmasına daha önceki zamanlardan beri, ilk gençlik çağlarından beri, onu söyleyebiliriz. Genel olarak adaletli davranmaya çalışıyor insanlara karşı, onu söyleyebiliriz. Çok nazik değil ama konuşmada bazı argolar var, bazı böyle kabalıklar var. Ama insanlara hani böyle kırmamaya da çalışıyor. Öyle de bir şey var. Üslup farklı bir şey tabii, yani onu da bahsettiğim hani ayrı bir konu. Özünde genel olarak hani birileriyle böyle dalaşmaya, uğraşmayı sevmez. Muhabbeti kapatır, lafını söyler. Yani bir daha da çok böyle gerisiyle uğraşmaz yani onu söyleyebiliriz. Çok böyle üstüne gidilmediği sürece. Bir şekilde aslında bu kişi karşısındaki insanın hani kendisinden biraz daha bilgili olmasını seviyor. Sapyoseksüel falan diyemeyiz yani. Bu da yani çok moda bir tabir oldu niyeyse yani sanki çok herkes böyle bir şey istiyormuş falan gibi. Yalan yani bu dizi izleyip de belgesel izliyorum denmesi kadar yalan.
Ama şunu söyleyebiliriz. Yani karşısındaki insanın kendisinden daha kültürlü olması ilgisini çeken faktörlerden sadece bir tanesi. Onu söyleyebiliriz. Çünkü o zaman bir hayranlık besleyebiliyor. Yani bir şeylerle alakalı bir şeyler öğrenebildiği zaman, aa o da öyle miymiş, bu da böyle miymiş falan gibi öyle söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu anlamda baktığımızda karşısındaki kişinin hani böyle bir kendisine bir şeyler katabileceği fikri hoşuna gidiyor, öyle söyleyeyim. İlişkilerde çünkü yukarı yükselmek, hani artıya gitmek istiyor, seviyor. Yani böyle çok birbirlerine aynı olduğu zaman da hoşuna gitmez. Hafif zıtlıklar olmalı bu insanda. Bu insanın beraber olacağı kişide, öyle söyleyebiliriz. Ve bir şekilde baktığımız zaman baskıya çok gelemeyen, onu söyleyebiliriz birisi ama şöyle bir şey de var. Bazen inat edip karşısındakine böyle bir hani böyle bir ceza kesebilir. Hani kendi yokluğuyla böyle bir terbiye etmek gibi, işte görüşmemek gibi. Yani kendisini bir şekilde yetersiz hissetmek istemez ya da değersiz hissetmek istemez. Bunu hissettiği yerlerde çok fazla bulunmaz. Çünkü yani baktığımızda şey değil. Birisine çok fazla bağlanabilme durumlarını yaşamadığı için ve genel olarak arkadaşlıklarında da eğlence unsuru birinci sebep olduğu için hani vefa duygusu çok fazla hani gelişmemiş zaman içerisinde, onu söyleyebiliriz. Kişisel farkındalık anlamında daha ziyade kendi yolunu deneme yanılma yoluyla bulan birisi, onu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu farkındalık yaşaması genelde daha zamanla oluşuyor. Geç olgunlaşan biri olduğunu söyleyebiliriz. Kör yordamıyla düşerek kalkarak falan hani yolunda ilerleyen birisi. Dolayısıyla bu insan uzun bir süreç verecektir. Bir şeyin kendisi için doğru bir ilişki olduğuna inanabilmesi ve devam edebilmesi için onu söyleyebiliriz. Onun dışında hayatında netlik çok önemli değil ama hayatındaki insana güvenebilmesi mesela bu çok önemli bir şey, onu söyleyebiliriz. Annesi gibi birini aramıyor ama ona güvenebileceği kadar güvenebileceği birisini arıyor diyebiliriz. Öyle de bir şey var. Yapısal olarak baktığımızda genel olarak hani kıskanılmaya fazlaca müsait bir tarzı var dışarıdan. Ama birisiyle böyle beraber olduğunda herhangi bir çok böyle hani çapkınlık durumlarına girecek tarzda birisi değil. Öyle bir şey söyleyebiliriz. Onun haricinde dışarıdan gelen biraz hani etkiler, belki konuşması, konuşkanlığı, belki enerjisi, belki görüntüsü sebebiyle biraz böyle talepler gelebiliyor. Onu söyleyebiliriz ama pek aldatma hikayesine falan sahip olan birisi değil. Yani geçmişinde baktığımız zaman hani böyle iyi bir taraf var.
Onun dışında genel anlamda <clears throat> yalnızlık onun için hani bir şey değil. Yani hani mutsuzluk sebebi değil, öyle söyleyebiliriz. Çünkü yalnız kaldığı zamanlar hani çok fazla olmamış. Genel olarak hani birileri oluyor. Sadece şöyle bir şey düşünüyor. Benim şu ana kadar neden uzun ilişkim olmadı? Acaba ben mi biraz böyle hani uğursuzum ya da işte ben bir şey yapamıyorum. Yani hani üzerime böyle hani beni beğenen sözde çok insan var ama niyeyse kimseyle uzun süreli ilişkim olmuyor. Neden acaba diye düşünüyor. Öyle söyleyebiliriz. Tabii ki bunun altında aslında hayaller ve hayatlar durumu. Hani bir şeyi böyle yaşadıkça onun üzerinde ne kadar hani durması gerektiği, yani çok böyle uğraşmalı mıyım, uğraşmamalıyım diye düşünürken aslında bir şekilde hevesi azalmış oluyor. Öyle söyleyebiliriz. Yani hani mesela bazen işte sorular, hani bu mesela bu kişiyle mesela bir ayrılık olursa, bir kere ayrılık olursa bu kişi beklenebilir ama birden fazla ayrılık olursa bu kişiyi beklememek gerekir. Onu söyleyebiliriz. Yani bugünkü karakterden bahsediyoruz. Hani böyle sürekli ayrıl barış yapacak tarzda birisi değil. Bu bir kere, yani bunun istikakı işte o kadar, yani onu söyleyebiliriz. Çünkü çok böyle hani denenmişi deneme taraftarı birisi değil. Çünkü böyle olduğu zamanlarda işin içinden çıkamıyor. Kafası karışıyor. Ne yapacağını bilemiyor. Karşısındaki insana hani insanı böyle bir idare etmek, onu böyle bir ikna etmek falan. Hani bunlar ona böyle şey geliyor. Yani hani zul geliyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Hani bir de genel anlamda baktığımız zaman çok böyle hani ilişkiler üzerinden kim haklı kim haksız tartışmalarına hani girilmesini çok fazla sevmiyor. Çünkü bazen düşündüğünde hakikaten kimin haklı kimin haksız olduğunu kendi de bilmiyor. Yani bende mi hata vardı yoksa onda mı vardı diye hani kendi de hani bilmiyor bunu. Dolayısıyla ne olduğunu tam olarak hani adlandıramadığı bir şey için de şey yapmak, hani özürler dilemek, af dilemek falan hani çok üstüne gitmek istemiyor. Çünkü bunun üzerine giden birisi değil. Bir şey iyi ise devam etmelidir kafasında. Çok böyle bilgisayar gibi bir sıfır mantığıyla çalışabilen bir yapısı var esasında. Tek unsur şu ki bu kişinin işte değişkenlik özelliği olması olaylara yeniden çabuk adapte olabilme potansiyelini getiriyor. Yani çok büyük kavgalar çıkmadığı sürece bu kişiyle ilişki devam edebilir. Suçlamalar, itham etmeler, işte sürekli tripler falan. Yani bunlar devamlı hale gelmediği sürece bu insanla ilişki devam edebilir. Başka bir formda devam edebilir. Biraz daha düşük formda devam edebilir ama biraz daha düşük bir forma geldiği zaman işte 15-20 gündür beni sevdiğini hiç söylemiyorsun falan hani modlarına girildiği zaman işte o zaman direkt bir hani kaçış moduna da girebilir. Onu söyleyebiliriz. İşte değişkenliği de oradan kaynaklanıyor. Yani işte orada modu değişebiliyor. Mesela hani oradan hani öyle bir şey söylemek yerine kendi haline bırakıldığı zaman belki 20 gün sonra değil ama 1,5 ay sonra yine o tarz laflar edebilir. Öyle söyleyebiliriz.
Genel olarak aslında bu kişiyle bir beraberlik kurulabilir. Yani hani böyle bir olasılık kesinlikle var. Yani hayal dünyasından çıkıp gerçeği de yaşamak mantıklı olabilir. Yani hani sanal olarak uzaktan nereye kadar? Çünkü en sonunda nihayet biri gelip onunla başka biri gelip beraber de olabilir. Hani bu noktada çok aşırı da bekleyip hani dışarıda bekleyip hani buz tutmamak lazım. Özellikle bu soğuk günlerde. Tabii ki mecaz olarak söylüyorum. Genelde aslında bu insanın size ilgisi gelişebilir. Yani bu insan sizi aslında biliyor, öyle söyleyeyim, görmüş. Ama sizin ona tam olarak ne düşündüğünüzü, ne hissettiğinizi bilmiyor. Bu insana biraz böyle farkında olmadan veya daha sonrasında farkında olarak ama aslında ortada bir durum olmadığı halde biraz başka insanlara olan davranışları sebebiyle trip atmış bir tavırlı davranmış olabilirsiniz. Onu hiç çözememiş mesela, öyle söyleyeyim. Yani hani o noktada değil henüz. Dolayısıyla biraz daha hissettirmek, fark ettirmek, görünür olmak gerekebilir. Hem fiziksel olarak hem de duygular anlamında biraz daha hani göze gelmek gerekebilir. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.